Artık gün sizin gününüz ama hiç endişelenmeye gerek yok. Birlikte halledeceğiz. Ya bir bölü üç oranında katmanızı istiyorum sizden ya da bir bölü iki oranında katmanızı istiyorum. Çünkü bu konu çok önemli. Onu ayrıca konuşmalıyız bence. Burada peki nasıl yapabilirsiniz? Şimdi size çok basit bir formül vereyim. Ayrıca da zaman ilerledikçe bunlara çok daha fazla ihtiyacınız artacak. Neden? Çünkü bazı yerlerde öğrencilerin netleri tıkanıyor. O zaman onların netlerini yükselten şey. Kunduz'a Sor YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Y K S'ye bu videoyla başlıyoruz. iki bin yirmi iki Y K S'yi geride bıraktık. Artık gün iki bin yirmi üç Y K S'cilerin günü. Ben de bu videoda sizlere aslında yaz tatilini nasıl değerlendirebilirsiniz onu anlatmak istedim. Çünkü farkındayım öğrenciler on ikiye geçtiğinde akıllarında çok fazla soru oluyor. Ben de bu soruları biraz cevaplamak istedim. Hem de size bir takvim vermek istedim aslında. Bizi Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında neler bekliyor birazcık bunları konuşalım istedim. Bu yüzden bu videonun size faydalı olacağını umuyorum. Artık gün sizin gününüz ama hiç endişelenmeye gerek yok. Birlikte halledeceğiz. Önümüzde çok çok güzel bir zaman var. Gerçekten benim sınav yılında en sevdiğim zaman işte tam bu zamanlar. Çünkü her şey sil baştan başlıyor, yeni başlıyor ve bir sürü şey yapmak için fırsatınız var. Eğer bu yüzden kendinize gizli gizli diyorsanız ki ben yapamam, ya başaramazsam, ya yapamazsam, o okula gidemezsem, bölüme gidemezsem, hemen onları kafanızdan silin. Çünkü önünüzde koskoca bir yıl var. Bu bir yılda o kadar çok şey yapabilirsiniz ki kendiniz bile kendinize şaşırabilirsiniz. Ben en son Y K S'ye bir hafta kala ne yapmalıyız videosunda da bahsetmiştim. Gerçekten elinizle kendiniz bir şey yapıyorsunuz. Şimdi de yeni öğrenciler bunu yapmaya başlayacak. Bu bir yandan çok güzel bir şey çünkü geleceğinizi kendiniz inşa edeceksiniz. Kendi bir yıl sonranızı değiştireceksiniz. Bu yüzden biraz böyle bakmakta daha keyifli hale getiriyor bence bu süreci. Peki şimdi ben size neler hazırladım, neler paylaşacağım, yaz tatilini nasıl geçirmeli, on biri bitiren ve on ikiye geçen biri bu süreci nasıl geçirmeli, nasıl değerlendirmeli, en verimli şekilde nasıl bu süreci ilerletilir, bundan bahsetmek istiyorum. Ama ilk önce lütfen kendinize ben yaparım deyin ve bununla başlayın bu sürece. Yoksa siz kendinize inanmadığınızda gerçekten ilerlemeyecek bu süreç bu. Bunu da şunu da çok görüyorum. İnsanlar kendilerini çok demoralize ediyorlar, kendilerini sabote ediyorlar. Bu yüzden en baştan lütfen ben yaparım diye başlayın ve umarım da gerçekten gerçekleştirin hedeflerinizi, hayallerinizi. Hepinize harika bir sınav yılı diliyorum. Biz de bu videomuzu iki bin yirmi üç Y K S'ye başlıyoruz. Yıl boyunca Y K S videolarından haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsin. Hemen başlayalım. Evet, bu programın adı ne? Gördüğünüz gibi derece garantili yaz programı. Derece garantisi verebilir miyiz? Ben bilmiyorum biz verebilir miyiz ama bence siz kendinize derece garantisi verebilirsiniz. Bunu da yapmanın en iyi yolu elinden gelenin en iyisini vermek tabii ki. Ama neden bu programa derece garantili yaz programı dedim? Çünkü gerçekten çok sağlam bir program arkadaşlar. Sizi epey yere götürecektir. Şu soruları biliyorum. Burada da en çok akla takılan konuları göstermeye çalıştım. T Y T, A Y T öyle denemeler, tekrarlar nasıl olmalı, nasıl konu çalışmalıyım, kaynaklar vesaire. Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi hemen takvimle başlayalım. Temmuz ayından bir başlayalım bakalım serüvenimize. Burada bir start tarihi verdik. yirmi yedi Haziran, Pazartesi günü yirmi yedi Haziran'da başlamak bence harika olur. Ama bu videoyu geç izliyorsanız da en yakın zaman ne zamansa hemen o zaman başlayın lütfen. Şimdi önce ne yapıyoruz? Lütfen önce bir başlangıç T Y T denemesi çözün arkadaşlar. Kendinizi böylece bir gözlemleyin. Neredesiniz? Hem de bu ne işe yarayacak? Bir ay sonra, iki ay sonra siz baktığınızda o denemelerinize nelerde ilerlemişsiniz onu anlayabileceksiniz. Ve ilerlemeyi görmekten daha iyi bir motivasyon kaynağı da yok. Bu yüzden lütfen bir başlangıç denemesi yapın, üşenmeyin. Orta ve orta üstü seviye bir deneme olursa çok daha güzel olur ki Ö S Y Seviyesine yakın bir deneme olsun. Başlangıç T Y T denememizi çözdük. Neden çözmemiz gerektiğini anladık. Şimdi hemen devam edelim. Temmuz'da başka neler varmış? Dil bilgisi konularını hallediyoruz öncelikle. Dil bilgisi konuları hızlı halledilen konular. Bu yüzden bunu sizin bir ayda halledebileceğinizi düşünüyorum. Dil bilgisinde yaklaşık on sekiz tane konu var. dört hafta içinde dört beş tane konu verdiğimizde her haftaya dil bilgisinden bir ay içerisinde bu konuları bitirebiliyoruz. Sonrasında kafamız rahat ediyor. Önümüze bakıp devam ediyoruz artık sınav yolculuğumuza ve artık paragrafa daha çok deneme ağırlıklı gidiyoruz. Ardından burada ilk on bir konumuz var. Matematiğin ilk on bir konusu. Çünkü bunlar problemlerden önceki ilk on bir konu. İlk on bir konu Ağustos'ta da devam ediyor. Burada sizin seviyenize göre aslında Ağustos'taki ilk on bir konuyu opsiyonel olarak düşünebilirsiniz. Eğer sizin seviyeniz iyiyse, örneğin bazı konuları hallettiniz zaten ilk on bir konu içerisinde. O zaman burada daha hızlı ilerleyip Ağustos ayında burayı atlayıp doğrudan problemlere geçebilirsiniz. Ama eğer biraz daha yavaş ilerliyorum ben diyorsanız o zaman da Ağustos'un birkaç haftasını daha ilk on bir konuya verip problemleri o şekilde geçebilirsiniz. Problemler ardından burada da devam ediyor. Eylül'de de devam ediyor. Eylül'den de seneye Haziran'a kadar devam edecek. Her zaman bizim yanımızda olacak. Aynı paragraflar gibi. Burada da gördüğümüz gibi her ayda paragraf var. Ve sınava kadar da paragraf her zaman hayatımızda olacak. Ardından ne görüyoruz? Alan T Y T konuları. Şimdi ben burada alan T Y T konularını önceliklendirdim. Bunun sebebi de A Y T'ye hızlı başlayabilmek. Eğer biz diyelim ki alan T Y T konularının yarısını yapıp yarısını alan dışı konulardan yaparsak o zaman alan A Y T konularını hızlıca halledip başlayamayabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden ilk olarak sizden birazcık alan T Y T konularınıza ağırlık vermenizi rica edeceğim. Sayısaldan mı hazırlanıyorsunuz? Fizik, kimya, biyoloji T Y T konularına odaklanın bir süreliğine. Sonrasında da artık alan dışı konulara başlayabilirsiniz. Alan T Y T konularınız iyiyse de tabii ki o zaman alan dışı konuları buraya artı olarak düşünüp ekleyebilirsiniz burada da. Ama artık zaten Ağustos'tan sonra tamamlayacağınızı düşünüyorum. Artık alan artı alan dışı T Y T çalışmasına devam edebilirsiniz burada. Şimdi on birinci sınıf A Y T konularına gelelim. Onları nasıl konumlandıracağız? Zaten on birinci sınıfı yeni bitirdiniz. Bu yüzden kendinizi çok iyi şekilde değerlendirebilirsiniz bence. Kendinizi düşünün. Yapabiliyor muydunuz? Okulda, sınavlarda yapabiliyor muydunuz? Eğer yapabiliyorsanız birazcık daha volümü arttırabilirsiniz burada. Ama yapamıyorsanız büyük ihtimalle önceki konularda da eksikler olabilir. Ona göre on birinci sınıfı konumlandıracağız. Bunu biraz opsiyonel olarak düşünerek koydum açıkçası. Çünkü eğer burada çok eksiğimiz varsa burayı da yapmakta çok zorlanacağız. Ama ben iyiyim, ortalamayım diyorsanız on birinci sınıf A Y T konularını da buraya alabiliriz. Şimdi Ağustos'ta artık on birinci sınıf A Y T tam zamanlı başlamamız gerekiyor. Ya bir bölü üç oranında katmanızı istiyorum sizden ya da bir bölü iki oranında katmanızı istiyorum. Burada önceki T Y T konularındaki hızınıza göre karar verin lütfen. Eğer hala eksikler varsa, hala ben bir şeyleri oturtamadım gibi diyorsanız yine çok geciktirmeden tabii ki. bir bölü üç oranında diyelim ki üç ders çalışacaksınız günde. Bunlardan iki tanesini T Y T'den, bir tanesini de A Y T'den seçebilirsiniz. Ama ben daha iyiyim diyorsanız yarı yarıya yapabilirsiniz bunu. Ağustos'un başında da yine bir kontrol denemesi yapıyoruz. Ben size tabii ki her hafta, iki haftada bir deneme çözün demeyeceğim yaz ayı için. Eğer çok ilerlemediyseniz T Y T'de. Bunun yerine bir ay başında, her ay başında bir kontrol denemesi yapmanızı öneriyorum. Ki denemeler nasıl gitmiş, ilerlemiş miyiz, testte yapabildiğimizi denemede de yapabiliyor muyuz bunu görelim diye. Hemen Eylül'den devam edelim. Yine problem paragrafta devam ediyoruz. Alan dışı T Y T'ye artık başlamadıysak bu zamana kadar aktif bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Yine on birinci sınıf A Y T mutlaka çalışmalarımızda oluyor. Yavaş yavaş bir bölü ikisi olabilir ama hızınıza göre bir bölü üç de gayet uygun. Ve yine tabii ki Eylül'de de bir kontrol denemesi çözüyoruz. Peki programı bitirdikten sonra ne oluyor?
on bir Eylül Pazar günü artık programımızı sonlandırıyoruz. Yaz programımızı sonlandırıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında da artık okul başlıyor. Okula birlikte süreci yöneteceğiz. Onu da tabii ki anlatacağız sizlere. Okula beraber nasıl götürebiliriz onu da konuşacağız. Şimdi burada sizinle paylaşmak istediğim birkaç tane önemli konu var. Onları bir konuşalım. T Y T A Y T ağırlığı biliyorum çok akla takılan bir soru. Burada aslında birazcık bahsettim ağırlık nasıl olmalı. Lütfen T Y T'de çok fazla vakit kaybedip arkadaşlar A Y T'yi geciktirmeyin. Bu biliyorsunuz mutlaka başkalarından da duydunuz. Çok yapılan hatalardan bir tanesi. T Y T her zaman devam edecek. Şimdi burada başlayacağız. Diyelim ki yirmi yedi Haziran'da başladınız. Burada başlayacaksınız ve seneye Haziran'a kadar bu T Y T çalışmaları devam edecek. Çünkü T Y T böyle bir sınav. Her zaman A Y T'nin gölgesi olacak. Bu yüzden A Y T'ye geçmeyi geciktirmemeliyiz. T Y T ile beraber onu götüreceğiz. Önce bunu bir söyleyerek başlayayım. İkinci denemeler. Deneme düzenimizi gördünüz arkadaşlar. Eğer çok ilerlemediyseniz, çok ilerlemekten kastım ne? Yani böyle çok daha sıklaştırmaya gerek yok bence bu denemeleri. Biraz daha konuya odaklanmanız gereken bir zamandasınız çünkü. Deneme pratiği yapmak için bol bol zamanınız olacak. O konuda rahat olun. Her şeye vaktimiz var şu an için. Ne yapmamız gerekiyor? Kontrol denemeleri. Bunlar pratik için değil, kontrol. Biz çalıştığımızı yapabiliyor muyuz? Denemede bunu görmek istiyoruz. Tekrarlar. Bu programda en önemli şeylerden bir tanesi tekrarlar. Ben tekrarlarla ilgili bir tane daha detaylı video çekmek istiyorum. Çünkü bu konu çok önemli. Onu ayrıca konuşmalıyız bence. Burada peki nasıl yapabilirsiniz? Şimdi size çok basit bir formül vereyim. Birincisi çalıştığınızı ertesi gün bir gün sonra tekrar bakın. Bir hafta sonra tekrar bakın. Bir de bir ay sonra tekrar bakın. Böyle yaptığınızda gerçekten unutmanız neredeyse imkansıza yaklaşıyor bu rutini takip ettiğinizde. Uzun tekrarlar olmak zorunda değil. Bunu en baştan söyleyeyim. Tekrar da vakit kaybedilen şeylerden biri olabiliyor. O yüzden lütfen çok çok vakit kaybedecek şekilde değil. Mesela nasıl olabilir? İşte siz çalıştınız, ses bilgisini çalıştınız diyelim ki. Ses bilgisinde üç tane test çözdünüz çalıştığınız gün. Ertesi gün bir tane daha test çözüyorsunuz. Bir hafta sonra diyelim ki çıkmış sorularını çözüyorsunuz o konunun. Bu şekilde çok sağlam ilerleyebilirsiniz. Soru çözmek de en güzel aslında tekrar yöntemlerinden bir tanesi. Bir diğer konu konu çalışması. Size nasıl konu çalışması iyi geliyor lütfen onu bulun. Eğer doğru yöntemi bulmazsanız tüm yıl vakit kaybedebilirsiniz. Uzun uzun okumak, uzun uzun notlar almak bunlar gerçekten verimli çalışma yöntemleri değil. Verimli çalışma yöntemleri de çok daha uzun çalışılması gereken bir konu ama her zaman siz kendinize nasıl daha verimli çalışabilirim diye inceleyerek bakın lütfen, bunu detaylı konuşacağız. Bir diğeri kaynak seçimi. Eğer kendinize uygun kaynaklar seçmezseniz bu sizi çok yavaşlatabilir. Bu yüzden bunlara da dikkat edin. Burada zaten bir hazırlık süreniz olacak bu videoyu izlediğiniz günden sonra. Bir hazırlık süreniz olacak yirmi yedi Haziran'a kadar. Bu yüzden bu sürede birazcık kaynaklarınızı derleyebilir, nasıl çalışabileceğinizi anlayabilirsiniz. Seviye seçimi tabii ki önemli ve güvendiğiniz kaynakları seçmeniz önemli. Bir diğer konu ise yapılamayan sorular. Yapılamayan sorular bizim için çok önemli. Neden? Birincisi bu çok iyi bir tekrar yolu. Yapılamayan sorulara geri dönüp zayıf noktamızı daha çok güçlendirmeye yarıyor çünkü. Ayrıca da zaman ilerledikçe bunlara çok daha fazla ihtiyacınız artacak. Neden? Çünkü bazı yerlerde öğrencilerin netleri tıkanıyor. O zaman onların netlerini yükselten şey yapamadıkları sorulara dönüp zayıf noktalarını güçlendirmek oluyor. Bu yüzden bir şekilde yapılamayan sorularınızı biriktirmenin yolunu bulun. Ya işte kitabınızda çizin ya bir yere fotoğrafını çekin koyun ya da Kunduz kullanıyorsanız soru kutunuzda biriktirin. Bir şekilde yapılamayan soruları lütfen kontrol edin ve zaten yapılamayan soruları öğrenmenize gerek var demiyorum bile. O konuda da her zaman Kunduz'dan yardım alabilirsiniz. Benim iki bin yirmi üç Y K S yaz kampı ile ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Eğer bizimle birlikte bu programa başlamayı düşünüyorsan, daha sonra başlamış da olabilirsin. Daha sonra başlasan da bu anlattıklarım sana yardımcı olacaktır bence. Temel mantığını anladığın için. Eğer bizle başlıyorsan lütfen yorumlarda bize söyle ve nasıl gittiğini de bizle paylaş. Yorumlarda buluşalım. Umarım hepimiz için çok iyi bir yıl olur. iki bin yirmi üç Y K S'de hedeflerinize ulaşmanız dileğiyle. Biz iki bin yirmi üç Y K S hazırlığı boyunca burada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.